Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koala. Bugün sizlere Discord Guard botunu göstereceğim. Aslında tam Guard botu değil, aslında biraz böyle eğlenceye kaçan bir bot. Yani şöyle göstereceğim arkadaşlar. Nokta komutlar yazalım. Yazdığınız zaman burada size bütün komutları gösteriyor. Avatar falan işte yaz diyelim. Yaz Recep bir piç. Arkadaşlar aslında bu tür bir eğlence botu gibi ve size altyapıyı vereceğim ve bir de şurada arkadaşlar kayıtsız rol ID sunucuya gelecek kayıtsız üye veya da herhangi bir vermesini istediğiniz rolün ID'sini sadece giriyorsunuz. ID'yi nasıl alacaksınız? Hemen şuradan geliyorum arkadaşlar. Görünümden gelişmiş arkadaşlar. Gelişmiş modu aktif ettiğiniz zaman ID'leri kopyalayabiliyorsunuz. Şimdi Discord botun bilmeyenler oluşturmasını, ki bilmeyen varsa da ne diyeyim. Discord Developer'a girin arkadaşlar. Developer'a girdikten sonra New Pro buna basıyorsunuz ve buradan diyelim ki deneme 1 yapayım hemen. Yaptıktan sonra arkadaşlar bot diyorsunuz. Add bot diyorsunuz. Botunuzu oluşturuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar botu oluşturuyorsunuz. Şunu şuradan bunu bir delete diyelim. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Yani yapacağınız şey bu. Şimdi bu botu nasıl alacaksınız onu göstereyim. Öncelikle gelip arkadaşlar kanalıma üye abone olduğunuzda dair bir tane SS atıyorsunuz. Abone size abone rolünüz veriliyor. Bunun gibi veya da bu arkadaşımdaki gibi, Recep'teki gibi. Bugün yanımda Recep var. Bazı şeylerden dolayı. Bunu veri yapıyorsunuz ve size abone rolünüz verdikten sonra altta abone adlı bir tane kategori açılıyor. Ve bu kategoride arkadaşlar Discord Guard Bot'tan Remix to Edit deyip yani projeyi alabilirsiniz. Bir sonraki botumuz da arkadaşlar Discord DM duyuru botu olacak. Ondan sonraki botumuz da müzik botu olacak ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.